Zirve kentlerimizle yayınımız devam ederken şimdi de Tunceli'de Çemişgezek ilçesine gidiyoruz.
Sevgili izleyenler, evet zirvede kentlerimizle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bu hafta Tunceli'deyiz dedik. Tunceli'nin çok özel ilçelerinden birisine geldik. Neredeyiz efendim? Çemişgezek ilçesindeyiz. Sayın Metin Levent Yıldız da bu hafta konuğumuz. Kendileriyle ilçesini konuşacağız ama tabii projelerde diyeceğiz. Bakalım neler söyleyecekler. Hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Öncelikle sizleri Çemişgezek'te misafir etmekten büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tabii Çemişgezek'in marka değerlerine baktığımız zaman öncelikle güzel bir manzarayla bizi karşıladı ama e, neler var ilçenizde ön plana çıkan güzellikler?
Evet, ülkemizin her tarafı güzel. Anadolu bir başka güzel. Çemişgezek de o Anadolu'nun içerisinde çok güzel ilçelerden birisi. Çemişgezek kendi tarihi, coğrafyası, kültürü, kadim geleneği, işte tarımı, hayvancılığı, bunlarla birlikte çok güçlü bir potansiyel. İlçemizin bin iki yüz tarihi camileri, hamamları, çünkü Selçuklu'ya Sancak Beyliği yapmış. Bununla beraber çok güzel bir doğası var. Hemen evinizden çıktığınızda beş dakikalık bir mesafede e, Tağar Çayı olarak e, bilinen, herkesin dinleneceği mesire yerlerimiz var. E, çok güçlü e, oturma alanlarımız var. Dutumuz var. Dut buranın çok önemli bir markası. E, dut denilince Çemişgezek'te tabii ki e, Ulukale Köyü'nü ifade etmek isteriz. Ulukale'de Türkiye'nin, belki de dünyanın, hatta Amerika'ya kadar giden e, hem aromasıyla hem rengiyle e, hem de görünümüyle çok güzel dutumuz var. Bölgemizde iki yüz bine yakın küçükbaş hayvan var. Erzincan e, tulum peyniri olarak bildiğimiz peynir markasının e, üretim merkezi Çemişgezeklerdir. Burada yörükler var, şavaklar var. Buradaki ismi şavaklar. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorlar. iki yüz bin civarındaki bu hayvanlar, küçükbaş hayvanlar Erzincan, Erzurum, Sivas bölgelerine yazlar yaylaya gittiği için bu ürünler oradan üreticiler tarafından alınır. Ee, sonra e, pazara tulum peyniri olarak bizlerin damak tadına hitap eder.
Neler değişiyor burada?
Yollarımız, okullarımız, kamudaki kısaca ki, kısaca tüm alanlar, işte içme sularımız, üst yapılarımız, alt yapılarımız. Ee, şöyle ifade etmek isteyeyim sizlere.
E, bu üç dönem içerisinde Çemişgezek ilçesinin e, rakamsal olarak aldığı hizmet e, rakamı e, üç yüz milyonu bulur yani. Çok ciddi rakamlar bunlar. Yani hayatın burada yaşanması hususunda birçok yenilen, birçok şeyler yenilenmiştir. Ee, insanların yaşam alanında engelleri kalmamıştır yani. Öncelikle tabii her döneme ait hedeflediğimiz projeler vardı. Bunların çoğu gerçekleşti. Ee, ama en öncelikli e, TOKİ konutları bakımından ilçemize kazandırdıklarımızı söylemek isterim. Yaklaşık bin hanesi olan bir ilçenin e, bugün beş yüz otuz tane TOKİ konutu var. Yani e, bunlar vatandaşımıza e, son etabı da Eylül ayının on beşte teslim edilecek. Şu anda hizmet verir durumunda. Bunun dışında ise e, bu döneme ait yaklaşık yüz milyondan fazla kanalizasyon, yeni bir içme suyu e, şebekesi, e, ilçemizin şehir e, şebekesinin yani ev su bağlantı hatlarının değişmesi, katı atık tesisleri ve bununla beraber doğalgaz hatlarının döşenmesi de bizim nihai ve son projemiz. Bunları niye beklettik? Önceki yıllarda yapabildik ama ilçenin bir şehirleşme ve gelişme dönemi vardı. TOKİ konutlarının yerleşim planına göre bu döneme kaldı. İnşallah yakın zamanda da İller Bankası bunların ihalelerini yapacak, hizmete başlayacağız. Ben bizi izleyen e, tüm izleyicilerimizi, e, vatandaşlarımızı ilçemize davet ediyorum. Gelsinler, buyursunlar, bizleri görsünler, bu coğrafyayı görsünler. Biz de kendilerini inşallah misafir edelim. E, kendilerine sevgi ve saygılarımı sunuyorum.